Türkiye'de son yirmi iki yılda ihmalden kaynaklanan sayısız felaket yaşandı. Onlardan sonuncusu Bolu'daki yangın olayıydı ve yetmiş sekiz insan hayatını kaybetti. yirmi iki senede ise bu tür ihmallerden dolayı toplamda elli yedi binden daha fazla insan hayatını kaybetti. Ve bunlar sadece resmi veriler. Bugüne kadar ise bir tane yetkili ne istifa etti ne de hesap verdi. Bu arada bunlara facia kelimesini bilerek kullanmıyorum. Çünkü bunlar önlenebilirdi veya kayıplar çok daha az olabilirdi. Son yirmi iki senede yangınlarda yüz kırktan fazla, sellerde yüz seksenden fazla, depremlerde ise elli beş binden daha fazla insan hayatını kaybetti. Bu felaketler tabii ki tüm dünyada oluyor ve kayıplar da yaşanıyor. Ancak gelişmiş ülkelerde bu boyutta olmuyor. Oluyorsa da sonuçları Türkiye'deki gibi değil. Şimdi sadece birkaç örnekle sizlere anlatacağım. iki bin yirmi üçte Yunanistan'da gerçekleşen tren kazasında elli yedi kişi hayatını kaybetti. Kazadan sonra Yunan halkı protestolara başladı. Birkaç gün sonra ise Ulaştırma Bakanı Karamanis ve sorumlu tüm yetkililer istifa etti. Aynı yıl yine Yunanistan'da bir feribotun mürettebatı son anda feribota binmeye çalışan Kargiyotis'i indirmeye çalışırken denize düşürdü. Olayın ardından Yunan halkı tekrar protestolara başladı. Denizcilik Bakanı Militiadis halkından özür dileyip sorumluluğu üstlenerek istifa etti. iki bin dokuzda İtalya'da meydana gelen altı nokta üç büyüklüğündeki depremde üç yüz dokuz kişi hayatını kaybetti. Ulusal Jeofizik Başkanı Bosch ve ilgili tüm yetkililer istifa etti. iki bin yirmi üçte Türkiye'de ise resmi rakamlara göre depremlerde elli dört binden fazla vatandaş öldü. Ve yetkililer kendini hesaba çekmek yerine depreme asrın felaketi ismini verdi ve sanki dünyanın hiçbir yerinde bu büyüklükte deprem olmuyormuş gibi bu kadar insanın ölümünü depremin büyüklüğüne bağladılar. Mesela bakın, burası Tayvan ve şu anda yedi nokta beş büyüklüğünde bir deprem meydana geliyor. Deprem sırasında insanlar sakinliğini koruyor ve kaldığı yerden hayatlarına devam ediyorlar. Çünkü alınan önlemlere güveniyorlar. Türkiye'de ise beş nokta yedilik bir deprem olunca bile okullar iki gün tatil ediliyor. Diğer ülkelerde yetkililer sadece bir felaketteki ihmal nedeniyle istifa etmiyorlar. Örneğin İngiltere'nin eski savunma bakanı Liam Fox yakın arkadaşını resmi toplantılara davet ediyor. Ve burada masrafları kısmen devlet fonlarından karşılanıyor. Fox bunu görünce kendi cebinden parasını geri ödemeye çalışsa da konu medyaya düşüyor ve Fox kendi eylemlerimden tamamen ben sorumluyum ve bu hatam nedeniyle görevimden ayrılmam gerektiğine karar verdim diyerek istifasını sunuyor. Türkiye'de ise yetmiş sekiz kişinin öldüğü yangından sonra belediye başkanı Tanju Özcan'ın baş danışmanının dayısının oğlu olduğu ortaya çıktı ve kendisine bu sorulduğunda
Tamam, Sayın Erdoğan damadını niye bakan yaptıysa ben de dayı oğlumu o yüzden başkan yardımcısı yaptım.
şeklinde cevap verdi. Turizm Bakanı ise belgeler çıkararak hiçbir sorumluluk kabul etmiyor. Hala kimin sorumlu olduğunu bile bilmiyoruz. Türkiye'de işte bunun gibi bir sorunda kimse ne hesap veriyor ne de sorumluluk üstleniyor. Tepkisizliği benimsemiş bu toplum ise ülkede ne yaşanırsa yaşansın ilk futbol maçında her şeyi unutup hayatına devam ediyor. İşte bu nedenlerden dolayı Türkiye'de asrın felaketleri de bitmiyor. Yaptığım çalışmanın devamı için beni takip edip videoyu paylaşabilirsiniz.